Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz her zamanki gibi sevgili Çağlar Caklıoğlu. Konuğumuzsa Muğla'dan bir isim. Saadet Partisi Muğla İl Başkanımız Sayın Cebrail Tümenci canlı yayın için hazırlar. İzniniz olursa değerli başkan öncelikle selamlayalım. Sayın Tümenci hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim Naime Hanım. Size de iyi günler, iyi yayınlar diliyorum. Bizi ağırladığınız için tüm ekibinize ve şahsınıza teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Başkanım nasıl gidiyor hayat? Yani Muğla hani ülkenin batısında olunca acaba biraz daha rahat mı? Ee, başka yerlere nazaran gibi insanlar düşünüyorlar ya. Turistik bölge, tarihi, turistik şeyleri e, ön plana çıkıyor. İşte herkesin bir eli yağda, sanki Muğla'da bir eli balda gibi böyle bir hava var ya. Bat, doğudan batınca bakınca batı biraz öyle görünüyor sanki.
Ya tabii Muğla'mız genel itibariyle güzel. Şu an iklim de güzel. Hala e, ne kadar iyi ne kadar kötü onu tabii Rabbim bilir ama şu an hala yağmur tam manasıyla yağmadı. Denize girenler de var. E, şimdi dışarıdaki güneşin içinizi ısıtabilmesi için vücudunuzun o güneşe hazır olması lazım. Şimdi insanlar Muğla'da ekonomik olarak çok rahat değiller. E, psikolojik olarak da çok rahat değiller. E, öyle olunca dışarıdaki güneşin, çevrenin, işte tarihi kültürün insanlar çok da farkında olmuyorlar. Dolayısıyla yani Muğla'da insanların e, çok azınlık e, bir kesimi, çok e, az bir kısmı mutlu ama genel kahir çoğunluğu mutsuz. Çünkü sahadayız biz. on üç ilçede bir ilçe taramamız var. Yürüyoruz. İnsanların içerisindeyiz. Yani iktidardakiler de mutlu değil, muhalefettekiler de mutlu değil, hiç siyaset yapmayanlar da mutlu değil. E şimdi bunu söyleyince AK Partili arkadaşlarımız ya da onların ortağı Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımız diyorlar ki ya işte gidin bir A V M'lere bakın, bakın bakayım. E şimdi her A V M'ye giden sanki böyle binlerce para harcıyormuş gibi ya da her A V M'ye gidenler A V M'lerin en lüks yerlerinde alışveriş yapıyorlarmış gibi ya da en iyi restoranda oturmuş yemek yiyorlarmış gibi bir algı var. Bana göre bu insanlara yapılabilecek çok büyük bir hakaret. Yani insanların A V M'lere gitmesiyle ekonomiyi kıyaslayacaksak o zaman pazarlardan çöp toplayanları da kıyaslayalım. O zaman Türkiye tamamen açlık sefalet içerisinde, işte üçüncü, dördüncü sınıf ülkeleri bile geride kalmış diyeceğiz o zaman eğer o mantıkla bakarsak. Ama genel olarak yani insanlar gerçekten hayatlarından memnun değiller Naime Hanım.
O- Ya zaten ben o şeyi anlayamıyorum. Yani işte A V M'lere gidin de bakın, lüks arabaların sayısına bakın filan. Yahu ülkenin e, seksen altı milyonun seksen milyonu aç, altı milyonu toksa veya işte yetmiş milyonu aç, geriye kalan on altı milyonu e, çuvalla para götürüyorsa. Şimdi herkesin tok olduğu anlamına mı gelir bu? Evet, bir azınlık var.
Hayır,
Kimsenin itirazı da yok. Ama büyük kısmı, memleketin büyük kısmı sefaletle mücadele ediyor.
aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Pek tabii. Yani dediğiniz gibi benim de az önce söylediğim gibi mutlu bir azınlık var. O mutlu azınlığın hayatına bakarak e, insanların aslında e, güya yöneti, ülke, ekonomi yönetenlerin bu işin içinde çıkmak için e, uyduracakları bir hikaye varsa işte cebindeki telefona bak diyorlar. İşte arabalara bak diyorlar. İşte sokaktan caddeden geçen arabaya bak diyorlar. A V M'lerin içine bak diyorlar. E tamam, mesela ben geçen e, AK Partili iyi bir arkadaşa, yani yetki olarak iyi bir arkadaşa dedim ki e, gelen A V M'lerin önüne bir tane X-ray cihazı kuralım. Böyle kimsenin bilmeyeceği ama bizim bileceğimiz. Buradaki en lüks e, mağazalardan kaç kişi alışveriş yapıyor? En iyi oradaki restorandan kaç kişi yiyor? Ve diğer işte isim vermeyeyim, hani herkesin bildiği düşük seviyeli alışveriş merkezlerindeki mağazalardan kaç kişi giriyor ve kaç tanesi dolu çıkıyor?
Hı.
Bu bir. İkincisi, gidelim pazarlara da bir e, aynı cihazı kuralım. İnsanlar hangi saatte pazara gidiyorlar? Mesela sabahleyin pazar açılır açılmaz en taze meyveleri, sebzeleri ve diğer gıdaları hemen alayım, bir an önce alayım da en iyisini ben alayım mı yarışına giriyorlar? Ya arkadaş biraz bekleyeyim, saat beşten sonra altıdan sonra hafif bir ucuzlasın, artık ne bulabilirsem sekiz tur dokuz tur yaptıktan sonra en uygunu alayım diye mi uğraşıyorlar? E şimdi bu iki kriteri koyduğumuz zaman aslında arkadaşlarımızın gidin işte A V M'lere, gidin şuraya, gidin buraya dediklerinde bile aslında onların e, aslında doğru söylemediği, onların e, haklı çık deme, haklı olmadıkları çıkacak meydana çok bariz bir şekilde.
Neden yapar siyasetçiler bunu? Yani göz var, nizam var, biraz vicdan var, biraz gerçek var. Yani sizin gözünüzde görüyor, kulağınızda duyuyor. E tanıksınız be ya kardeşim. Yani uzayda yaşamıyorsunuz. Aynı yolları arşınlıyoruz. Aynı marketlerden alışveriş yapıyoruz. Öyle değil mi? Aynı yerlere hani ihtiyaçlarımızı karşılamak için gidiyoruz, geliyoruz. Sokakta zaten dümdüz yürüdüğün zaman görüyorsun. Yani mutlaka bu insanlar da görüyorlar. Ama bu siyasetçiler bütün bu yanlış giden şeylere rağmen savunma mekanizmasını sizce neden geliştirirler? Ya evet bu böyle kardeşim, yolunda gitmeyen işler var. Doğru değil, keşke böyle olmasaydı, biz de üzgünüz demek çok mu zor bir şey?
Ya aslında şöyle Naime Hanım, şimdi tüm siyasetçileri aynı kefeye mi koymak lazım ya da aslında bir orada bir cetvel mi oluşturmak lazım? Şimdi şey düşünsenize, bizim e, Ankara milletvekilimiz var. Sayın Mesut Doğan'ın meclis kürsüsünde yaptığı güzel bir konuşma var. Genel kurula hitap ederken diyor ki Almanya işte şu kadar devletle savaştı, şu kadar yıl savaş e, içerisinde oldu ve tarumar oldu. Daha sonra üç tane marka otomobil üretti. O otomobilin işte diyelim bir milyon liraya sattı otomobilin işte üç yüz bin lirası acentelerin, üç yüz bin lirası işçiliğin, üç yüz bin lirası verginin, geri kalan yüz bin lirası devletin ve bu adamlar bu otomobillerle kendilerini düzelttiler. İşte Güney Kore keza ne kadar savaş yaptı, ne kadar mezalim oldu. Orada da insanlar bir otomobil ürettiler. Otomobil yüzde on karıyla ülkelerini geliştirdiler. Sonra aynı otomobilleri bizim ülkemiz aldılar. yüz bin liralık otomobili dört yüz elli, yani yüz milyon, yüz bin demiyorum da aslında bir milyonluk otomobili aldılar. dört buçuk milyona sattılar. Yani aslında üç buçuk milyon kar ettiler. Yani yüzde üç yüz elli kar ettiler. Ama ne kadar da o araba satılsa bir türlü dolmuyor. E şimdi bunu nereye bağlamak lazım?
Hı hı.
Bunu şuraya bağlamak lazım. Birileri kendi menfaatlerini siyaset olarak bize yutturmaya çalışıyorlar. Birileri kendi saltanatlarını bize dünyada politika yapıyoruz diye yutturmaya çalışıyorlar. Birileri kendi cüzdanlarını ve kendi hayatlarını cennete çevirirken bizim hayatlarımızın ve cüzdanlarımızın cehenneme çevrilmesi umurlarında olmuyor. E şimdi burada suç kimin? Suç sadece onların mı? Ya tabii ki sadece onların değil. Bunlara inananların da aslında suç. Diyoruz ki mesela arkadaşlar, ya kardeşim sen köfte yiyemiyorsun. Sen insanların e, kuzu yemesini örnek gösteriyorsun. Saraylarda yat- oturmalarını örnek gösteriyorsun. Ya sen evine bir kilo kıyma alamıyorsun ama saraylardan, e, şatafatlardan dem vuruyorsun. İşte Cumhurbaşkanı araba konvoyunun ne kadar ihtişamlı, ne kadar güzel olduğunu anlatmaya çalışıyorsun. E şimdi bu insanlara ne demek lazım, ne yapmak lazım? Ya Allah akıl fikir demek lazım. Yani insanların hayatlarını e, ne diyorlar ona? Cennete çevirirken bizim hayatları cehenneme çevirmesine alkış tutuyorsa bazıları da ya Allah selamet versin demek gerekiyor. Başka bir şey de diyemiyoruz yani.
Maalesef ama tabii bütün bunların yansıması ileride çocuklarımızın daha fakir, değil mi? Daha refahtan uzak, daha zorluklar içinde yaşayacağı bir süreç anlamına geliyor. Hepimiz aslında temelde ona üzülüyoruz. Çünkü hepimiz diyoruz ki bu saatten sonra bana bir şey lazım değil. Benden sonrakiler ne olacak? Başkanım şimdi siz tabii bu kadar e, tahlili boşa yapmıyorsunuz. Çünkü sahadasınız. Yani aslında bu söyledikleriniz sokakta insanlardan duyduklarınız. E, bir özel bir proje üzerinde, bir, bir proje çerçevesinde çalışıyorsunuz. Yani aslında Saadet Partisi'nin tüm Türkiye'de uyguladığı bir modeli siz Muğla'da iyi, e, sokak sokak, köy köy, mahalle mahalle e, Hayata geçirmeye gayret gösteriyorsunuz ve herkesin kapısını çalış- çalıyorsunuz. Biraz o çalışma sisteminizi anlatır mısınız? Nasıl bir çalışma prensibi içindesiniz? Bunun sizin hem siyasetinizi beslemesi manasında size katkısı nedir? Hem de sokakta gerçekten hani böyle yüreğinizi burkan, e, canınızı yakan, e, sizi bir kere bir kere daha düşündüren bir şeylerle mutlaka karşılaşıyorsunuzdur. E, özetleyebilir misiniz bunları?
Tabii ki Naime Hanım, bizim aslında e, geçen geçen senenin Aralık ayında çok büyük bir coşkuyla büyük kongremizi yaptık. Sayın Genel Başkanımız Mahmut Arıkan'ı ak saçların e, siyah saçlı genel başkan olarak seçilmesiyle partimize çok güzel bir teveccüh oldu. Bu teveccüh neticesinde Genel Başkanımız e, bütün illere çok ciddi bir hamle programı uyguladı. O hamle programı şuydu. Demişti ki biz oturarak insanları işte sosyal medyadan, işte diyelim e, normal WhatsApp mesajları ya da bunun gibi şeylerle e, kalbine dokunamayız. Bunlar da olacak. İlla sosyal medyada kullanacak. Bakın bugün nasıl canlı yayında beraber birlikte olduysak, insanlara sesimizi duyurmaya çalıştıysak, ama bunun yanında da bütün Türkiye'yi ilçe ilçe, mahalle mahalle, sokak sokak ve ev ev e, tarayacağız. Onlara derdimizi anlatacağız, gönüllerine dokunacağız, ellerini sıkacağız ve projelerimizi anlatacağız. Bu noktada biz Muğla'da on üç tane il başkan yardımcımızı e, dönüşümlü on üç günde bir farklı bir ilçeye gitmek üzere e, sahaya sürdük. Bunun dışında her il başkan yardımcımızın da sorumlu olduğu bir ilçe var ve ilçe müfettişi olarak görevi var. Yani her hafta ilçesinde görev, görev yapıyor. Bunun dışında da on üç günde bir de başka ilçede de hamle taramasına giriyor. Burada ne yapıyoruz? Burada insanların gönlüne dokunuyoruz. Bizim konuşmamızdan çok insanların dertlerini dinliyoruz. İnsanların e, deşarj olmasını sağlıyoruz. Çünkü gerçekten inanın Naime Hanım, o kadar sıkıldı, o kadar kasıldı ki insanlar. En ufak bir lafınıza bile e, tepki verebiliyorlar. Özellikle siyasetçilere e, gerçekten tahammülleri yok. Ya düşün, düşünebiliyor musunuz? İki, ses, iki e, sene önce seçimde işte DEM Partisi, dağdakiler, Öcalan şu bu e, ile görüşecekler diye bizim e, taraf olduğumuz Millet İttifakı'nı öyle bir topa tuttular ki bugün aynı insanlara gidiyoruz, diyoruz ki bak iki sene önce siz bize çok hakaret ettiniz, çok ağır laflar söylemiştiniz.
Hı hı.
E, bugün ise sizin savunduklarınız ve sizin e, gönül verdikleriniz hiçbir sınır tanımadan terörist başıyla dahi görüşüp onunla direkt konuşmayı bir hak olarak görüyorlar. Bir sakınca görmüyorlar. Dediğimizde insanlar bundan çok utanıyorlar. Çok çekiniyor, şey, yani mahcup oluyorlar.
Var mı?
Ama e, maalesef gerçekten mahcup oluyorlar.
Hakikaten mahcup oluyorlar mı Sayın Başkan? Yani o dönem çok yoğun bir e, şeydi. Yani kara propagandaydı Millet İttifakı açısından. Ama bugün geldiğimiz noktada Öcalan'la görüşülüyor. M H P Genel Başkanı bugün grup toplantısında M H P İmralı'ya gitmek için hazır açıklaması yaptı. Yani Milliyetçi Hareket Partisi gibi bir siyasi o, e, gelenekten gelen bir partinin bugün geldiği noktada bu açıklama tabii herkesi çok şaşırtan e, cinsten bir şey. E bir de biliyorsunuz Selahattin Demirtaş'ı bırakacaklar, Figen Yüksekdağ'ı bırakacaklar, Osman Kavala'yı bırakacaklar, Öcalan'ı bırakacaklar diye o dönem iki bin yirmi üçte büyük bir kara propagandayla siz karşı karşıyaydınız.
Evet, evet, evet.
E bugün e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de verdiği kararla tabii Selahattin Demirtaş'ın e, bırakılması yönünde, e, serbest bırakılması ile ilgili olarak Sayın e, Devlet Bahçeli gene hayırlara vesile olacak dedi.
Masanın, masanın işte altı
Yani bunları karşı, karşıya gelip konuştuğunuzda gerçekten insanlar e, biraz böyle bir e, mahcup oluyor mu?
gerçekten mahcup oluyor. Bakınız, inanın e, bizim medyada, e, ekranlarda, canlı yayınlarda ya da başka yerlerde e, gördüğümüzün dışında diğer o iki partinin de tabanında, yani Cumhur İttifakı'nın tabanında müthiş derecede böyle sinmiş, patlamak üzere olan bir kitle var. Bu kitle şunu söylüyor. Nasıl ya? Nasıl yani? Hani terörist başıyla biz nasıl konuşacağız? Ne konuşacağız? Nasıl muhatap alacağız? Yani bugün Abdullah Öcalan terörist başı mıdır, değil midir? Terörist başıdır.
Hı hı.
Bu ilk günden beri terörist başıdır. Son güne kadar, ölene kadar da terörist başıdır. Yani şimdi bilmiyorum, hani dağda birkaç tane silahı bir kazana koyup silah çorbası yaptıkları zaman terörist başının ünvanı mı kalkmış oluyor? Ya da onların terörist olmadığının ünvanı mı kalkmış oluyor? Ya da şunu söylüyorum, yani ben her zaman kendim de Mardinliyim, Muğla'da yaşıyorum ama Mardinliyim. Yıllardan beri buradayım, doksan ikiden beri. E ben o halkın P K K'ya bakış açısını biliyorum. En çok eziyet çeken, en çok zulüm çeken bizim halkımızdır P K K'dan. E nasıl olacak, siz bize sordunuz da mı bunlara karar veriyorsunuz? Biz de böyle düşünüyoruz. Diğer partiler, Cumhur İttifakı'nın tabanında, siz kimin adına bu kadar konuşuyorsunuz diyor ya. Hangi yetkiyle gel benim adıma gidip konuşacaksınız da şey yapacaksınız? Dolayısıyla şimdi bir gerçekler var. Bir de bize yutturulmaya çalışılanlar var. İnanın hem AK Parti'de hem M H P'de e, diğer parti, küçük partileri saymaya gerek yok. Hani küçümsedim manasında demiyorum. E, arkadaşlar öyle bir patlama noktasındalar ki bir kıvılcım, yani bir kıvılcım bekliyorlar. İşte orada da bizlerin, bizim gibi e, o zaman da dik duran, bugün de dik duran, e, ülke menfaatine bir şey olduğunda evet arkadaş ülke menfaatine ise oturup konuşuruz. Zararlıysa biz çekiliriz.
Ülke menfaatine ise biz mesela Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber seçime de gireriz, yeri gelir başka partiyle de gireriz diyen böyle e, ruh kökü, bu milletin ruh kökü olan partilerin e, sahada yansıtacakları eforla çok ciddi manada e, bu insanların gönlüne su serpecek diye düşünüyorum. Ama inanın e, bu konu e, ciddi manada insanların e, kalbini kanatıyor, yüreğini kanatıyor.
Ama o Ha, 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 ha. Anladım. Yani tabii e, çok vaktimiz kalmadı ama belki bir şeyi hatırlatmakta belki fayda olabilir. iki bin yirmi üç e, Cumhurbaşkanı seçimleri hazırlığı esnasındaki Millet İttifakı'nın kuruluşu döneminde ve birlikte çalıştığı dönemde aslında farklı siyasi anlayışların bir masa etrafında nasıl bir araya gelip de ülke menfaati için çalışabildiğini çok büyük bir ispatıydı. Saadet Partisi ile e, Deva Partisi bu aralar biraz kızgın falan ama Ee, yani özellikle sağ, sağ tandanslı siyasi oluşumlarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında bile, yani hani üst yönetimleri falan siyasetçileri geçtik ama komşular, dostlar, arkadaşlar sokakta onlar bile, bile duygusal olarak birbirleri aralarında bir yakınlık, bir bağ hissettiler. Sadece bu girişim dolayısıyla. E, bu milletin birlik, birliği, beraberliği açısından e, önemli bir şey değil miydi? Değil mi? Aynı masa etrafında oturup konuşabiliyoruz dediler.
Çok önemli.
Yani çok önemli bir şey.
Çok önemli.
Tohum ekildi. Bence de öyle.
Ya Naime Hanım, sözünüzü balla kesiyorum. Bakın ben Muğla'da esnaflık yapan bir e, iş adamıyım. Şimdi benim kendimde bin kişilik bir grubum var. iki yüz ellişer kişi her cuma cuma mesajı atarım. Bakın çok acayip bir şey. Günün birinde yolda giderken o gün biraz yoğunluktan atmamışım o mesajı. Cumhuriyet Halk Partili bir arkadaşım özellikle durdu önümde, arabasıyla indi. Hayırdır dedi ya, bir şey mi oldu? Bana bana küstü mü? Bir sıkıntılı mı oldu? Ne oldu abi dedim. Ya dedi her gün her hafta cuma mesajı atıyorsun. Cuma'ya gitmedim mi bildiğin halde atıyordum ve çok hoşuma gidiyordu. Bugün niye atmadın? Bak ben bunu bekliyorum. Sakın bir daha öyle bir şey yapma dedi. Beni fırçaladı. E şimdi bu diyalogla oluyor. Yani bu insanlar, ya insanız, hepimiz insanız.
Hı.
Bugün hangimiz tabiri caizse tırnak içerisinde cenneti garantiledik veya cehennem cehennemlik olduk? Ya birbirimizi gerçekten ötekileştirmememiz lazım.
Tabii.
Bizim bakın birbirimize karşı e, kanallarımızın açık olması lazım. Diyalog kanallarımız açık olacak, sevgi kanallarımız açık olacak, saygı kanallarımız açık olacak. Ya böyle olduğu zaman öyle insanlarla öyle güzel muhabbetler oluşuyor ki, öyle güzel cevherler çıkıyor ki meydana. Hani ben örnek olsun diye söylüyorum. Biz bir tane iftar programı yapmıştık o zaman, o Millet İttifakı zamanında. Bir tane belediye başkanı da davet ettik. Ee, yan tarafta bir masada bizim kendi gençler oturuyordu iftarı beklerken. Heyetle geldi bir arkadaşlar, belediye başkanıyla birlikte heyetle geldiler.
İftar ezanını beklemeden yemeye başlamış arkadaşlar. Belediye başkanı yememiş. Onlar da demiş ki ya başkan niye yemiyorsun? E demiş ben ezanı bekliyorum. E sen oruç mu tutuyorsun? Vallahi bugün Saadet Partisi'nin iftarına geliyorum diye iki yüzlük olmasın diye ben bugün oruç tuttum demiş. Ya şimdi düşünebiliyor musunuz? Hani ufak bir dokunuş, bizim samimi bir el uzatmamız, merhaba etmemiz, onun da bize verdiği değer.
Saygı değil mi?
Bize verdiği değer.
Tabii saygı.
Yani şimdi ben Allah katında kimin derecesinin daha üstün, daha aşağısı olduğunu bilemem. Böyle bir hakkım ve yetkim de yok. Bu ayrı bir şey. Ama benim üstüme düşen Saadet Partili, Milli Görüşçü olarak her insanı ben severim, sevmeliyim. Bugün ben, biz daha doğrusu milli görüşçüler o yüzden insanların içerisine girdiğinde çok ciddi karşılık buluyoruz. Çok güzel bir te- te- tepkiler. Yani o şey zamanında bile inanın, e, Millet İttifakı zamanında bile biz sahaya indiğimizde özellikle e, Recep Tayyip Erdoğan'ın o montaj videosunu yayıp, e, hazırlayıp yaydığı zamanda dahi insanlar bize çok ciddi hakaret etmediler, biliyor musunuz?
Hı hı.
Bu işte bundan ileri geliyor. Biz insanlara samimi davranıyoruz, kendimizi e, ifade edebiliyoruz. İkna oluyorlar, olmuyorlar ayrı bir şey. Oy veriyorlar, vermiyorlar ayrı bir şey.
Ayrı.
Ama gerçekten insanların gözlerinden bize karşı çok güzel bir samimiyet olduğunu biz görüyoruz. Bunu da şimdi yaptığımız hamle programıyla oya çevirmek adına bir şeyler yapacağız inşallah.
Çok güzel bir özetti. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Sevgi dolu, saygı dolu, e, ve bütün kamuoyuna da aslında hani onu empoze etmeye çalışan güzel cümlelerle dolu bir yayın oldu. Çok teşekkür ederim katılımınız için. Biliyorum eksik noksan bıraktığımız mutlaka çok şey var ama bir sonraki yayında yeniden konuşmak üzere diyelim. Teşekkürler katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum Naime Hanım. Aynı de, duygularla ben de çok e, müstefid oldum. Güzel bir <laughs> muhabbet oldu. Yani bir nevi gönül sohbeti oldu.
Sağ ol.
Yayınlarınız için, yayınlar için çok teşekkür ediyorum.
Öyle.
Arkadaşların hepsine de başarılar diliyorum.
Ne demek? Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi'nden Muğla İl Başkanımız Sayın Cebrail Tümenci canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız program tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.